Merhaba arkadaşlar, bugün size Allah'ın Güzel İsimleri serisinin ikincisini okuyacağız.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün yanımızda bir misafirimiz daha var. Hamza, misafirimizi tanıtmak ister misin?
Adı Asya. Asya bizim komşumuz.
Merhaba.
Merhaba Asya'cığım, hoş geldin aramıza.
Teşekkür ederim.
Bugünkü okuyacağımız kitabın adı...
Abla.
Kuddüs Allah.
Evet, Kuddüs Allah kitabını okuyacağız. Hadi başlayalım. Rozacığım, hadi sen başla.
Mestan, mestan. Yeni nerede bu hayvan?
Ah evet, gördüm. Her zaman gibi pencerenin kenarına kıvrılmış. Tüylerini temizleyip tarıyor.
Tabii ki tarakla tarayamıyor. Şaka mı bu? Onun pırtıklı dili var. Ve o pırtıklı diliyle bütün tüylerini lalıyor. İşte böyle. Blip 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 blip.
Hem tüylerini temizliyor.
Hem de taranmış oluyor. Bence bu harika bir şey. Ama sadece kediler için. Sadece kediler.
Kimi zaman Mestan'ın benden daha temiz olduğunu düşünüyorum. Aslında böyle düşünen tek ben değilim.
Annem de arada bir böyle düşünüyor. Bazen yemekten önce ellerimi yıkamayı unutuyorum mesela. Bazen de yemekten sonra. O Mestan hiç unutmuyor. Yemeğin yan yemez bir güzel yalayıp temiz patilerini. Hem de hemen.
Geçenlerde büyük annem Allah'ın kedileri çok temiz yarattığını söyledi. Yoksa onları kesinlikle eve sokmazmış.
Büyük babamsa Allah sadece kedileri değil, her şeyi temiz yaratıyor dedi. Biraz düşününce benim gibi büyük babama hak vereceğinizi eminim. O böceklerine düşününce mesela ne güzel, ne parlak ve ne temiz kapıları var. Uy böceklerinin ayılar ne kadar temiz. Sinekler ne kadar titiz.
Sülüklü elleriyle yüzlerini siliyorlar. Minnacık serçeler su birikintilerinde sabahları duş alıyor. Tombul güvercinler çamurlu ayaklarını
Her akşam yıkıyorlar. Belli ki kuşları da çok temiz yaratmış Allah. Çiçekler, ah çiçekler de ne kadar temiz. Güller altın kalpli Papatyalar mis gibi mis. Ağaçlar temiz, dallar temiz, serin ve yeşil yaprakları temiz. Meyveler ışıl ışıl. Üstelik tat tatlı ve leziz. Ormanlar, dağlar, ferah ferah ovalar, ışıltılı dereler ve upuzun ırmaklar. Tertemiz, temiz. Kıyısında kurbağaların şarkılar söylediği
O dupduru göller, en derin deniz, denizler temiz ve masmavi gökyüzünde gezinen kocaman koyunlar gibi bulutlar temiz. Sokakları süpüren rüzgar
temiz. Her yere yıkayan yağmurlar temiz. Kesinlikle büyük babam çok haklı. İnsanlar her şeyi kirletiyorlar. Ama Allah onları en başta hep hem temiz yaratıyor. Çünkü Allah Kudüs'tür.
ve Kuddüs tertemiz demektir. Her şeyi tertemiz yaratan, hiçbir şeyi kirletmeyen, kirlenenleri temizleyen ve temiz olanları çok seven demektir. Temiz elleri, temiz elbiseleri.
Elbette temiz kalpleri. Bu arada şu çöpleri yerlere atmayalım artık. Çok ayıp oluyor bak.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizim için teşekkür. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'ın isimleri serisine devam edeceğiz. Hoşçakalın.